Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Grom'un madenci olduğunu bilmiyordum ama Grom madenci olmayabilir.
You can't make me!
Sünger Bob sezonu gelmemiş arkadaşlar. Kandırıldık. Kandırıldık, ben size söyleyeyim, boşuna girmeyin oyuna. Kandırıldık. Karakterimiz
Always cleaning up other people's mess.
Mo iyi burada duruyor.
See you in the underworld.
Gelin bir bunu deneyelim arkadaşlar. Gerçekten karakteri çok merak ediyorum. Biraz sonra bu sezon bitecek. 2 saniye sonra direkt gidebilir. 2 dakika direkt sürebilir ama.
Let's dig up some trouble. Have some of that. Every day I'm shoveling. Every day I'm shoveling.
Arkadaşlar bu bir şarkı söylüyor gibi olmuyor mu ya? Sizce? Al kardeş, sana taş.
Rock and roller.
Oyun beni dolandırmıyor değil mi? Neyse. Aa taş.
Oh my days.
Kardeş al. Aa!
In and out.
Al bakayım sana.
Dig, dodge and destroy.
Şimdi ben de biraz kupa kasacağım.
The underground.
Mo ile kupa kasabilirim.
Borrow and brawl, you want
Karakteri biraz alışalım şurada bir. Bugün alıştırma yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu karakteri alacağım. Kenji'yi de alacağım yalnız. Efsanevi olsa bile çok olacak. O yüzden skinleri ben biraz biriktirmeliyim.
I will have to find.
Uzun sürecek. Direkt bir 4 gün sonra arkadaşlar sezon geliyor.
I know all your secrets.
Şu an hala boya savaşı var çünkü. Brawl Stars'ı oradan bakıp sonra oyuna girebilirsiniz. Gerçekten güncellenme güzel ve karakter efsane.
Straight for the underground.
Bence herkesin almasını öneririm. Ben alacağım, Kenji'yi de alacağım.
Sanitation rules the nation.
Arkadaşlar şimdi bir şey deneyeceğim. Yoksa doğru uçmayı deneyeceğim. Karakter çok güçlü, o yüzden ben bayağı kupa kasarım.
The apple of
Oo güzel güzel. Bana iyi gidiyor. İyi gidiyor.
I know all your secrets.
Taş fırlatması acaba taşı nereden buluyor onu merak ediyorum. Abi niye her şeyi bizden attığımızda mavi? Oğlum adamlarda her şey kırmızı turuncu oluyor hem burada. Bizde her şey mavi kardeşim biz. Ya bir de düşman olsak çok iyi olmaz mıydı?
Every day I'm shoveling. Heavy.
Arkadaşlar bu şarkı söylüyor ha. Bay bay. Aa. Öl. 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 Lan Sene. Al bakayım sana.
Sneaky like. Every day I'm shoveling.
Alttan veririm seni. Selamun aleyküm.
Borrow and brawl.
Arkadaşlar biraz bağırarak video çekeceğim çünkü sesimiz çıkmıyor yoksa.
You
Bak. Oğlum. Şu öldürdükleriniz düşmanlar diye bir şey olmasın.
Every day I'm shoveling.
Al sana taş. Taş. Taş manyağı ol.
Have it!
Taş ye. Al taş. Al taş. Selamun aleyküm. Hop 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 hop. Kendimize dönelim.
Sanitation rocks the nation.
Karakter bayağı ya. Kenji daha iyi ama ya. Arkadaşlar Kenji buna vs atsanız Kenji'yi yener.
Rat-a-tat-tat.
Yani bu da bence çok değişik bir karakter. Bir karakter yapmışlar. Ama bu yeni gelecek karakter yani Mo.
Let's dig up some trouble.
İşte kitten kopya gibi baksanıza, vuruyorsunuz kaçıyor. Vurma şeyi bence kaçma şeyi de kopya olmuş. Sonra ultisi falan kopya değil abi. Ultisi şeydi. Bayağı iyi.
Activate tunnel vision.
Bazı karakterler kopya yaparak getiriyorlar.
I know all your secrets.
Onu hiç sevmiyorum bak. Karakterler getireceksiniz kopyadan getirmeyin. Gerçekten ben kopya karakterleri hiç sevmiyorum. Bu karakterler gelse ben sadece Edgar'ı seviyorum.
One pound your shovel, 2 pound your pair.
Şu YouTube'da bir tane YouTuber. Oğlum sen mal mısın? Edgar'ı bütün oyuncuların herkes seviyor. Sevmeyen birkaç kişi vardır.
Activate tunnel.
Ama abi haberiniz olmuyorsa, yani Edgar sizin üstünüze atlayınca haberiniz olmuyorsa ne yapalım yani, haberiniz olsun.
I know all your secrets.
Ben üstüme atlıyor görüyorum, orada üstüme geliyor, ben kaçıyorum. Karşı düşmanlar Edgar kullanan düşmanlar Edgar kullanınca ondan bakıyorum ama Edgar kullanmayı seviyorum. Çok fare arkadaşlar, o yüzden kupa bayağı iyi kasabiliriz.
Tunnel vision.
Baksana bak şimdi düşmanların size vurması çok şey oluyor.
1 pound your shovel, 2 pound your pair. I will have you, mate.
Baksana tam vuramıyor. Görüyorsunuz değil mi?
Have it!
Ve bu daha çok vuruyor, o yüzden oyunların hepsinde ben bunu kullanabilirim. Bayağı görev gelecek o yüzden. Sıktım demektir. Tüm karakteri açınca.
Every day I'm shoveling.
Açtığınız karakterler görev gidince tekrardan bayağı şey geliyor, görev geliyor.
Straight from the underground.
Ben Brawl Stars sezonunu hiç sevmedim. Çünkü abi her gün bir görev geliyor.
Sanitation rocks the nation. You want some?
Ben Mort açmakta zorlandım arkadaşlar.
Sneak, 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 sneak.
I know all your secrets.
Öl. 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 Şimdi arkadaşlar Kenji'yi bırakalım. Mo'yu bırakalım. Şimdi bir çift hesaplaşma oynayalım.
I could do this if I wanted to.
Edgar'la. Oo. Sünger Bob gelmiş arkadaşlar. Sünger Bob El Primo'yu ben direkt kasacağım. Şurada gelecek bir hesaplaşma. Sezon gelecek. Abi merak ettim şunu oynayalım. Görselden merak ediyorum tabi. Arkadaşlar bu son el, ondan sonra videoyu bitireceğim. Abi bu ne, sen şaka mısın? Sen şaka mısın?
Boring.
Sünger Bob bayağıdır izlemiyorum arkadaşlar.
Back on the grind.
Bayağı iyi ha. Postacı var da şurada posta. Aa, bunu ne biliyor musun? Bir keresinde izlemiştim yukarıda balık var.
I'm lagging.
Niye yukarıda balık var ki? Bir şey öldüremedim ya.
Back on the grind.
Abi ben bunları biliyorum.
Ew.
Sünger sürekli yemek yiyorlardı. Ha, bakın şu an kapısı açık, bak birisi çıkabilir oradan. Kapıyı... Aa, kapı biraz açıldı. Balıklar. Harita. 10 numaradan 5 yıldızı verdim ben. Bayağı iyi arkadaşlar.
Wow, you are so awesome.
Eline sağlık kardeşim, bayağı güzel. Aa, o ev değil, o kova. Arkadaşlar bayağı bir güzel. Spike'ın çorabı. Spike'ın çorabı. Ananı. Ya hayır.
Boring.
Neyse çok gitmedi. Oo bak bu şey dönüyor simge. Onu alacağım ben. Bir şekilde. Almam lazım çünkü bayağı iyi. Bende biraz daha şu var falan, işte bu var. Mega kutularında ben bayağı bir şeyler çıkarttım ama karakter çıkartamadım yani. Tek bir tane karakter çıkmıştı. Ödüllerimiz nerede? Sadece Brawl Stars, Brawl Stars, Sistem, Brawl Stars serisiymiş. Neyse. Bakalım. Arkadaşlar video bu kadar. Kısacası gizemlere baktık.
Can't believe I have to do this.
Güzel bir videoydu.